Bir kere savaşta ne anladığımızı doğru değerlendirmek gerekiyor. Savaş insanın eliyle oluşan bir afettir. E, travmanın da ötesinde e, daha yaygın ve e, kontrolü insanın kontrolünün dışına çıktığı, çıktığı bir durumdur. Böyle bir durumda çocuklardaki travmatik etkisi çok daha fazla. Özellikle çocuklar daha önceki alıştıkları böyle e, e, temel ihtiyaçlarını karşılama, en önemlisi de güven ihtiyacını karşılama, e, korunma ihtiyacını karşılama gibi ihtiyaçları karşılamadıkları zaman daha çok etkilenirler. Yoksa savaşın kendisi çocukların yani kendilerine bir şey hissettirmedikçe, beş duyularına hitap etmedikçe çocuklar için çok anlamlı değildir. Anneye bakar, babaya bakar, onlar rahatsa o da çocuk da rahattır. Ama beş duyularına hitap eden mesela bununla ilgili soğukta kalırlarsa, üşürlerse, acı çekerlerse, yaralanırlarsa böyle durumlarda so, e, travma etkisi daha derin olur, daha kalıcı olur. E, çocuklarda e, e, genellikle yaş grubuna göre çocuklarda değişir. Mesela sıfır altı yaş grubundaki çocuklar farklı etkilenir. altı on on iki yaş arası farklı etkilenir. on iki yaş ve yukarısı daha farklı etkilenir. sıfır altı yaş çocuklar önemli olan yani ailesiyle birlikte olmaları. Onlarla birlikte tolere ederler e, savaşları. Ama anne baba kaybı olursa, yakın kaybı olursa çocuklar böyle durumlarda e, eğer e, yüksek bir anlam e, onlar için e, yoksa e, bu müthiş bir korku oluşur. Yani o korku da ke-, kontrolü kaybetme hissi, gelecek kaygısı oluşur. Hatta ben babasını kaybetmiş bir çocuk biliyorum. Babası vefat etmişti. Terapiye geldi. Kız, çocuk, çocuk devamlı babam ne zaman gelecek, babam ne zaman gelecek diye sor-, soruyor. Yani okul, ilkokul çağındaki bir çocuktu. Annesi cevap veremiyor. Terapide depresyonu geçti çocuk şeyi, fakat anlamlandırmak istiyor. Yani çünkü insanı korkuya götüren, kaygıya götüren, götüren en önemli şey e, mantıksal bir çerçeveye oturtamaması bir konuyu. Anlamlandıramamasıdır. Ya anlamlandıramıyor. En sonunda çocuk, çocuk annesi diyor, baban uzun bir yolculuğa çıktı. O gelmeyecek ama biz ileride onun yanına gideceğiz deyince çocuk anlamlandırdığı için bu e, travmayı, baba kaybını ondan sonra sormamaya başlıyor. Yani çocuk için anlamlandırmak önemli savaşı. Doğru anlamlandırırsa belirsizlik gidiyor, kaygı gidiyor, korku gidiyor ve e, bir şekilde dayanıklılık gücü artıyor.
Saldırganlık dürtüsü tabii insanda e, genetik olarak e, iki önemli dürtü var genetik olarak. Biri e, e, cinsellikle ilgili dürtüleri kontrol edebilmesi, iki uç arasında dengede tutabilmesi. Diğeri de saldırganlık dürtülerini kontrol edebilmesi, iki uç arasında dengede tutabilmesi. Saldırgan e, hazla ilgili dürtüler, işte bunlar da en önemlisi libidinal dürtüler. Bunlar bir hazza yönelmeyle ilgili dürtülerdir. Saldırganlık dürtüleri de tehlikeden korunmayla ilgili insandaki temel dürtülerdir. Saldırganlık dürtüleri tabii diğer canlılarda, insan dışı canlılarda karnı tokken, temel ihtiyaçlarını karşılamışken ve kendi işaretlediği güvenli alanda herhangi bir müdahale eden yoksa saldırgan olmazlar. Aslanlar da karnı tokken ve kendi o territoryal şey vardır, alanı vardır onun. Territorial fear dedikleri, territorial alanla ilgili bir korku. Oraya giren tehlike olduğunu gördüğü zaman kendisine tehlike gibi olur, saldırır o zaman. Ama kendi güvenlik alanına e, giren olmazsa uzaktan birisine hiç saldırmazlar, zarar vermezler. Ama insan öyle değil. İnsanın güvenlik alanı tamamen hayallerinin, zihinlerinin, arzularının, isteklerinin ulaştığı yere kadar değişiyor insan. Yani burada bir Amerika'da yaşayan bir e, bütün dünyaya hükmetmek isteyen bir zengin Afrika'daki bir insanı tehdit olarak görebilir. Görebilir, tehdit olarak görebilir. Çünkü onun ilerideki dünyaya hakim olmasına engel olur onlar. Lüzumsuz tüketici gibi görür mesela. Onların yok edilmesi gerekir diye düşünür. Yani bu, bu, bu derece uç düşünce de e, vardır insanda. O yüzden saldırganlık dürtüsü insanda <clears throat> insanda kendini koruyabilmesi için temel bir dürtüdür. Bunu iyi yönde kullanırsa kötülere dur der. Kötülüklere hayır der. Yanlışları engeller. Ama yanlış yerde kullanırsa da zayıfları, güçsüzleri ezer, başkalarına acı çektirir, zalimlik yapar. Yani iyi yönde de kullan, hiçbir şey yap, bu dürtüyü hiç kullanmazsa da kötülüklerin hızla yayılmasına sebep olur. Yani saldırganlık dürtüsü insanda kötülüklerle mücadele için gereklidir. Yanlışlara hayır diyebilmek için e, bir nevi e, kötücül dürtü ve duyguları kontrol edebilmek için bu dürtü insanda gerekiyor. Bu, yani özellikle <clears throat> bu e, insan, iyi insanlar neden kötü şeyler yapıyorlar diye yapılan araştırmalar var. İyi insanların kötü şeyler yapmalarının sebepleri, en önemli sebepleri e, çıkarcılık oluyor bakıyorsunuz, hazcılık oluyor e, ve e, bir şekilde insanların yani ben merkezcilik oluyor. Böyle kişiler <clears throat> kendi çıkarı için kötülüklere hayır de, demiyorlar.
Böyle bir durumda. Onun için saldırganlık dürtüsü bir nükleer enerji gibidir. İyi yönde kullanılırsa kişiyi güvenli alanını e, güvenli alanını ayakta tutar. Yani mesela bir silahlı kuvvetler gibidir. Silahlı kuvvetler sınırı nasıl korar, korursa, güçlü olursa, korursa o ülkedeki yaşayanlar güvende yaşarlar. Polis gibidir. Emniyet, silahlı kuvvetler. İç, e, iç e, güvenlikten polis, jandarma sorumludur. Sınırları ve dış tehdide karşı silahlı kuvvetler sorumludur. Yani devlet yapısı içerisinde. Bu, bunların güçlü olması saldırgan olması anlamına gelmez. Onların güçlü olması. Onların kötülere dur diyebilmesi gereke, gerekiyor. O güçlü olabilmesi gerekiyor. Ee, ama e, bir taraf onlar da olmazsa insan bu durumda bütün e, kötücül güçler e, e, etki eder. Ya, yahut da şuna da benzetebiliriz. Vücudumuzdaki savunma sistemi gibi. Savunma sisteminde akyuvarlar vardır. Akyuvarlar vücudumuzun en saldırgan hücreleridir. Akyuvarlar. Vücudumuza bir yabancı cisim girdiği zaman hemen yutarlar onu. Yutarlar, eritirler. Mikrop girdiği zaman eritirler vücuda. Hatta bazen <clears throat> yanlışı doğruyu karıştırırlar ve vücudun kendi dokusunu da yabancı doku gibi saldırırlar. Ona da hücum ederler ve otoimmün hastalık dediğimiz hastalık çıkar ortaya. Mesela beynine gider, beynin yabancı doku gibi beyine karşı e, antikor geliştirir, beyni bloke eder. Otoimmün ensefalit dediğimiz hastalık olur mesela ki beyne, beynin, vücudun beyni düşman gibi görmesi gibi böyle durumlarda. E bunlar da bağışıklık sistemi vücudu koruyan bir sistemdir. Bu Bu kötülere karşı saldırgan hücreler taşır ve bu hücreler devamlı vücutta dolaşır. Devamlı vücutta, kanda dolaşır, devamlı şey arar. Yani bir polisin devreye gezmesi gibi devreye arar, bekçidirler. Giderler, yanlış oldu değil mi? Ben, mesela bir kanser hücresi çıktı. Kanser hücresini hemen yok, imha etmeye çalışır. Edemezlerse beş altı tane onlarca akü var etrafında toplanır, onu zararsız hale tutarlar böyle. Vücutta öyle kanser hücresi tutarlar. Senelerce bir hücre ölür, yenisi gelir korur, yenisi gelir korur. Ama bağışıklık sistemi zayıflayınca antikorlar zayıflar, kanser hücreleri başlar çoğalmaya. Onun için bu saldırganlık değildir bu. Kötüye karşı dur demektir. E bu aynı şey kural toplum için de geçerli. Toplum, her toplumda <clears throat> böyle <clears throat> kötücül güçler <clears throat> ve kötücül e, böyle <clears throat> e, e, odaklar vardır her zaman için. Kötücül odaklar en iyi toplumda bile vardır. Yani, yani bu, bu iki uçtadır. İyiciller ve kötücüller iki uçtadır. Aradakiler e, Şeye göre, gücün yerini değiştirilmesine göre yer değiştirebilirler. Yani bu nedenle kötücüllere karşı hayır diyebilecek bir şey gerekiyor. Yani iyicil bir irade gerekiyor. Bu saldırganlık değildir. Yani bir cezaevindeki insanı cezaevinde tutmak saldırganlık değildir. Onu oradan çıkardığın zaman başkalarına zarar verecek. Ya da kurtlara, bir sürüye saldır, kurt saldıran kurtlara öldürmek saldırganlık değildir. Sürüyü korumaktır. Bunun için saldırganlık yönetilmesi gereken bir güçtür. İçimizdeki vahşi bir e, güçtür. Vahşi atı terbiye eder gibi onu terbiye edersek bizi amacımıza doğru götürür, hedefimize götürür ve tehlikelerden korur bizi. Ama yanlış yönde götüremezsek bizi saldırganlık gücü bizi e, yanlış yönetirsek bizi uçuruma doğru da götürebilir. Şu andaki iletişim teknolojilerinin ilerlemesi, dünyanın da özellikle e, böyle elektronik bir köy haline gelmesi nedeniyle dünyanın her bir yerinde olan bir travmatik bir olay, bir şok yaşantı veya herhangi şok e, böyle olaylar ya da savaş gibi, afet gibi olaylar sadece o bölgedeki birkaç bin, birkaç yüz bin insana münhasır kalmıyor. Ve aynı anda bu e, iletişim teknolojilerinin, e, medyanın küreselleşmesinin sonucunda bütün dünyayı aynı anda yayılabiliyor. Ve bu, bu durumlarda artık bu en, bunun en, en önemli değerlendirmesi on bir Eylül'de yaşandı. Yani on bir Eylül iki bin bir e, e, İkiz Kule trajedisi olduğu zaman Amerika'da, Amerika'da senelerce o konu konuşuldu. Amerika'da. Bütün e, sadece New York'ta, sadece o bölgede değil, bütün Amerika'da konuşuldu ve bütün dünyayı da etkiledi. Etkiledi. Bu nedenle bir yerde olan bir e, olayın, bir travmanın dünyadaki başka alanlarda e, e, etkilememesini artık söyleyemiyoruz. Bunlara ikincil travma deniyor. Birincil yer travmalarda olayı yaşayanlar vardır. Bu ikincil travmalarda olayı yaşayanları ve olayı ile ilgili haberlerle alanlarda ortaya çıkıyor. Bu e, ancak soyut düşünce becerisi olan, duygularını yönetebilen, yani zihinsel e, gücünü doğru yönetebilen kişiler bu travmaları satın almazlar. Yani insanoğlu dünyanın herhangi bir yerinde olmuş kötü bir olayı, e, e, o olayı alıp, o olayı analiz edip, <clears throat> daha sonra e, onu sentez yapıp bir fikir üretip normal hayatına devam etmesi gerekiyor. Bazı kişiler alır o olayı, devamlı olayla altmış dakikanın elli dakikası olayla düşünmekte geçer. Yani böyle, böyle kişilerde de biz şunu görüyoruz. Bu kişiler daha çok O olayın etkisiyle e, o olay sanki kendileri yaşamış gibi hissediyorlar olayı. Hatta bazı insanlar on sene önce olmuş olayı daha bir hafta önce olmuş gibi yaşıyorlar. Böyle bir kişilerin beyinlerinde kronik stres ortaya çıktığı için hem ruh sağlıkları hem beden sağlıkları bozuluyor kişilerin. Onun için travmayı yönetebilmek, stresi yönetebilmek ayrı bir beceridir. Zihinsel beceridir. Bunu bir kimse hayat içerisinde olgunlaştıkça öğreniyor bunu. Ee, bunu öğrenemeyen kişilere uzman yardım alması gerekiyor. Mesela stres kontrolü yardım alınıyor. E, travmadan sonra sekiz hafta içerisinde o travmayı kişi mantıksal bir çözüme oturtup o travma ile ilgili bir tanımlama yapıp normal hayatına dönmezse sekiz hafta içerisinde o travma onda posttravmatik stres bozukluğu ortaya çıkarıyor. Yani ilk baştaki akut stres bozukluğu oluyor. Yani kişi ne yapıyor? O olayla birlikte devamlı olayı düşünüyor. Yani o olaydan başka şey, film şeridi gibi gözünü kapadığı zaman o olay aklına geliyor. Devamlı rüyalarına giriyor. Sırf onunla ilgili rüya görmemek için uyumayan insanlar vardır. Uyu, korkuyla uyandıkları için o dehşetle, aynı olayın dehşetiyle oluşuyor. Bir grup insanda böyle oluyor. Bir grup, bir grup insanda numbness dediğimiz böyle bir durumda böyle tamamen kendini bloke ediyor kişi. Bloke ediyor. Yani nasıl insan kolu kırıldığı zaman kolu acımasın diye kolunu hareket ettirmez, dondurur. Beyin de aşırı stres hormonu böyle A S T H denilen vücuttaki kortizolü tetikleyen hormon aşırı salgılandığı zaman beyindeki enerji akışı bloke oluyor. Sinyal akışı bozup bloke oluyor. Beyindeki sinyal akışı bloke olduğu zaman kişi yeni bir beş duyuyla ilgili yeni bir duygu, duyu almak istemiyor beyin. Ses, gürültü, koku, net, herhangi bir psikolojik bilgi, hiçbir şey almak istemiyor. Çünkü alırsa dağılacak. Bunu biliyor. Öyle olunca donup kalıyor. Mesela savaş oluyor, baş, boş boş bakınarak dolaşıyor kişi. Yani savaşın ortasında ateşler arasında oturuyor böyle. Böyle böyle bir kişi oluyor. Bu numbness dediğimiz yani en şiddetli şeydir şokun. Hatta bazı kişiler de o şok esnasında beyindeki e, sözcük üretmeyle ilgili alan bozuluyor, dili tutuluyor kişinin. Dili tutuluyor. Mesela bir şok yaşantı, korkularda beyindeki sirküitler var, sinirsel devreler var. Onu patlatıyor. Patlatınca sözcük üreten, sözcüklere duygu katan, anlam katan network kırıldığı için kelimeler kekelemeye başlıyor kişi.
Bu beyindeki network'ün bozulmasıyla ilgili bir durum. Yani bu nedenle şok yaşantılar beyin, beyindeki bütün dengeleri alt üst eden bir şeydir. Kişi bununla ilgili psikolojik olgunluğa hazır değilse, yani bazı kişi kedisi öldüğü için şok yaşantıya girer. Çünkü kedi şeye yüklediği anlam çok fazladır ve haklıdır da. Çünkü duygusal yatırım ona yapmıştır. Başka kimse duygusal yatırımını paraya yapmıştır. Onunla ilgili ufak bir kayıpla darmadağın olur. Bazı kişiler duygusal yatırımını bedenine yapmıştır. Tansiyonu biraz yükseldiği zaman panik yapar. Duygusal yatırımımızı neye yaptıysak onu, o bizim için en büyük travmadır diyebiliriz.